Zemheri soğuğunda kanatları buz tutmuş minik bir serçe artık son nefesini vermek üzere yere çakıldı. Ölümü bekliyordu. Tam o sırada oradan geçen bir inek serçenin üzerine pisledi. Serçe önce öfkelendi ama sonra fark etti ki o dışkının sıcaklığı donmak üzere olan damarlarına can veriyordu. Hayata dönmüştü. O pisliğin içinde ısınan serçe o kadar keyiflendi ki rehavete kapılıp neşeyle ötmeye, şakımaya başladı. Sesi duyan bir kedi yaklaştı. Pençesini uzattı, serçeyi o pisliğin içinden nazikçe çekip çıkardı. Temizledi ve sonra onu bir lokmada yedi. Bu hikayeden sadece tek bir ders çıkarma. İşte hayatın acımasız kuralları. 1. Seni her pisliğe sokan düşmanın değildir. Bazen en kötü durumlar hayatta kalman için tek şansındır. 2. Seni her pislikten çıkaran dostun değildir. Bazen seni kurtaran el aslında celladındır. Ve 3. Eğer pisliğin içindeysen ama mutluysan çeneni kapalı tut.